Kahramanmaraş depreminde ağır kayıplar yaşayan altmış yaşındaki bakırcı ustası Necati Zelihaoğlu, yürek burkan bir hikayeye sahip. Asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş depreminde yirmi altı yaşındaki kızını, yeğenlerini ve iş yerini kaybeden Necati Zelihaoğlu, yeniden ayağa kalkarak kendi yaralarını sardı. Bir yıl boyunca işsiz kalan usta, barakadan bir iş yeri çevirerek çekiç seslerini tekrar duyurmaya başladı. Depremlerden önce Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde bakır eşyalara şekil vererek geçimini sağlayan Necati Usta, bu işe yıllarını vermiş isimlerden biri. Depremde iş yerini kaybeden usta, şehrin ve kendi ekonomik durumunun toparlanması için çaba harcadı ve işine geri döndü. Bakırcılık sanatını devam ettirerek hem şehrine hem de ülke ekonomisine katkı sağlayan Necati Usta, yaşadıklarını şu şekilde anlattı.
Dükkanımız e, yıkıldı. E, çocuklarımı kaybettim. Elhamdülillah bugün ayağa kalkmaya çalıştım. E, burayı çevirdim. Şu an e, çalışıyorum. E, şükürler olsun. Devletimizden, milletimizden Allah'ım razı olsun. Çekiç sesleri tabii ki susmuştu. Daha yeni yeni ayak ayağa kalktı. E, yeni yeni çekiç sesleri, mazgara sesleri yeni yeni e, seslenmeye başladı. Elhamdülillah inşallah eski günlerimize geleceğiz yakında inşallah.